İyi akşamlar. Halkbank Diyalog'a hoş geldiniz. For English Dial 24. Kayıp çalıntı bildirimleri için lütfen sıfırı tuşlayınız. Kart işlemleri için 1, bankacılık işlemleri için 2, şifre ve parola işlemleri için 3, internet şubesi, mobil, televizyon bankacılığı ve şifrebaz destek hizmetleri için 4, mutlu müşteri merkezi için 5, başvurular için 6, fiyat ve ürün bilgileri için 7, kredi kartı başvuruları için 1, şifrebaz başvurusunda bulunmak için 2, ana menüye dönmek için 9'u tuşlayınız. Kredi kartı başvurusunda bulunmak için 1, kredi kartı başvurusunu izlemek için 2, bir üst menüye dönmek için yıldız, ana menüye dönmek için 9 tuşlayınız. Lütfen hatta kalınız. İşleminizi gerçekleştirmek üzere sizi müşteri temsilcimize bağlıyorum. Yapacağınız görüşmeler kalite standartları gereği kaydedilmektedir.
İyi akşamlar, ismim Ece. Size nasıl yardımcı olabilirim?
İyi akşamlar. Ben bir hesap açtırmak istiyordum da. Yalnız şey bu kutu hesabı var. İnternette gördüm.
Vadesiz hesap mı açtırmak istiyorsunuz?
Hayır hayır, bu ayakkabı kutulu olan hesap var ya.
Yardımcı olmamı istediğiniz başka bir işleminiz var mı?
Yok, başka değil ya. Bu var ya, kendi kendine para birikiyor içinde ayakkabı kutusunun.
Başka bir işleminiz varsa gerçekleştirelim. Öyle bir hesabımız bulunmamakta.
Tamam, ben kutumu kendim getirebilirim ayakkabı kutusunu eğer sizin yoksa, bitmişse. Ben var diye okudum ama yanlış mı oldu?
Söylemiş olduğum gibi bu şekilde bir hesabımız bulunmamakta.
Ayakkabı kutusu hesabı yok mu sizde?
Evet, ayakkabı kutusu hesabımız bulunmamakta.
Ha, ben yanlış okumuşum o zaman. Size iyi çalışmalar.
İyi akşamlar diliyorum, hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi çalışmalar.